Aman iyi çekin de yanlışlık olmasın. Bazıları şöyle bir arkadaşı çekip bak bir kişi var diyebilir yani. Değerli basın mensupları, öncelikle saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. İyi bir gün diliyorum. Türkiye için demokrasi diliyorum. İnsanlarımız için huzur, barış, kardeşlik diliyorum. Birilerinin kutuplaştırmasına inat, ülkemiz için doğru olanın kucaklaşma olduğunu söylüyorum. Bu ülkeyi ihya edecek vizyon, biz bir aileyiz vizyonudur. Bu ülkeyi mahvedecek vizyon, biz kaç kişiyiz vizyonudur. Bölücü, kutuplaştırıcı vizyondur. Bugün tatsız birçok tatsız olayın yanında tatsız bir olayı paylaşmak istiyorum. İstanbul'da Rota Haber'in bulunduğu binanın en üzerinde bir kat kaçak olduğu için yıkıldı. Mahkeme kararıyla yıkıldı. Polisler, zabıtalar geldiler. Bir baskın gibi, aynen gazetelere yapılan baskınlar gibi, baskın gibi geldiler, yıktılar, binaya da zarar verdiler ve şu anda Rota Haber çadır kurdu. Meydana çadır kurmadı. Kendi dairesinin içerisine çadır kurdu. Elektrikler de kesildi. Havadan dolayı su akması da söz konusu. Şimdi soruyoruz biz. İstanbul'da ne kadar kaçak kat ya da bina var? Ve bu kaçak kat ve binalara ne zaman operasyon yapmayı düşünüyorsunuz? Ne zaman onları da yıkmayı düşünüyorsunuz? Bazı iddialara göre İstanbul'un %50'sinin civarında %60'a yakın kaçak var. O kaçak katları, hatta binaları yıkmayı düşünüyor musunuz? Yoksa onları yıkmak için de bir Rota Haber'in oraya kiracı olarak gelmesi mi bekleniyor? Ya da 30 yıldır yıkılmayan o kaçak kat tam da Rota Haber oraya taşındığı zaman yıkılıyorsa bu manidar değil mi?
Açıkça söylemek gerekirse zaten siz Rota Haber doğruları söylediği için, doğruları yazdığı için, sizi övmediği, şakşakçılık yapmadığı için durmadan baskı yapıyorsunuz. Rota Haber'e, Zaman'a, Bugün'e, Halk TV'ye, Sözcü'ye, Yeni Çağ'a ve diğer sizi eleştiren herkese baskı yapıyorsunuz. Durmadan davalar açıyorsunuz. Bu Türkiye'de gelinen noktanın hiç de sıhhatli olmadığını gösteriyor. İktidarı desteklemeyen herkesin risk altında olduğunu gösteriyor. Bunların demokrasi anlayışı demek ki şakşaklıyorsanız, övüyorsanız iktidarı iyisiniz. Ama eleştiriyorsanız millet iradesine karşı geliyorsunuz anlamına geliyor. Bu demokratik bir duruş değildir. Rota Haber'e yapılanı bir milletvekili olarak, Demokratik Gelişim Partisi Genel Başkanı olarak kınıyorum, ayıplıyorum. Millet de kınıyor, millet de ayıplıyor. Dürüst olun, delikanlı olun. Niyetiniz üzüm mü yemek, bağcıyı mı dövmek? Delikanlıysanız, mertseniz, hukuka inanıyorsanız hadi gidin tüm kaçak katları yıkın İstanbul'da. Sıkıyorsa yıkın. Ne kadar kaçak bina varsa yıkın. Yıkmazsanız mert değilsiniz. Yıkmazsınız, yıkamazsınız. Çünkü bu sorunlar geçmişten beri gelen ihmallerin bir ürünü. Ama siz ne yaparsınız? Rota Haber bu binaya geldi diye Rota Haber'i cezalandırmak için o binadaki kaçak katı yıkarsınız. Bu ahlaki değildir, insani değildir, demokratça değildir. Bu AKP işidir. Ve bunu yapanları milletime havale ediyorum. Basına bu kadar sansür, baskı yapanları zannediyorum insanımız görecektir, görmelidir. Bu bağlamda tabii ki basın dendiği zaman şunu unutmamak gerekiyor. Bu Charlie Hebdo dergisi ve bu dergiye yapılan baskın, cinayetler, bu cinayetler karşısında dünya ayağa kalktı. 50'den fazla ülkenin devlet başkanı, yetkilileri oraya gittiler. Biz de hep beraber terörü kınadık, lanetledik. Terörün dini, etnik grubu olmayacağını, olmaması gerektiğini söyledik. Herkes söyledi bunu. Ama ne yaptı? Bu dergi tekrar Kışkırtıcı yayınlarına devam et. Nasıl teröristleri yerden yere vurduysak, lanetliyorsak bu kışkırtıcı dili de kınıyorum. Tekrar Efendimiz'e, Hazreti Muhammed'e yönelik karikatürlerin yayını bu Charlie Hebdo denen dergi tarafından bir provokasyondur, saygısızlıktır. Demokrasi demek, özgürlükler demek, keyfinize göre küfretmek demek değildir. Ya dünya sizin yanınızda yer aldı. Dünya 50 kusur lideriyle sizin yanınıza geldi. Yürüdüler. Orada Nijerya'da 2000 kişi öldü. Kimse gitmedi oraya. 50, 100 hatta 10 devlet başkanı gidip orada yürümedi. Orada 12 ölen kişi için gitti ve hepimiz destekledik. İslam adına kim kan akıtıyorsa yazıklar olsun onlara. Onlar asla İslam'ın iyisini temsil edemezler. İslam'a göre bir masumu öldürmek tüm insanları öldürmek gibidir. Defaatla söylendi bunlar. Ama inadına provokasyon için tekrar bu derginin bu karikatürleri yayınlaması hakikaten bir provokasyondur, saygısızlıktır. O dergiyi de sonuna kadar kınıyorum. Şahsım adına, partim adına, milletim adına, değerlerim adına. Zira bırakınız bizim kainatın efendisi dediğimiz Hazreti Muhammed'e yönelik değil, sıradan bir insana yönelik bile hakaret kabul edilemez. Küfür kabul edilemez. Özgürlükler küfretme özgürlüğünü kimseye vermez. Medya özgürlüğüyle hakaret özgürlüğünü birbirine karıştırmamak lazım. Bu bizim siyasette bir vekilin çıkıp günah işleme özgürlüğü demesine benziyor. Tabii ki bununla bağlantılı olarak Cumhuriyet Gazetesi zannediyorum istişare yapmış, bu dergiyi paylaşmak istemiş. Öğrendiğimiz kadarıyla belirli hassasiyetlere dikkat edilmiş. O karikatürler koyulmamış. Ama bir polis baskınını yargı kararı olmadan gerçekleşen bu polis baskınını Cumhuriyet'e yönelik ben şahsım adına ve partim adına kınıyorum. Kim olursa olsun özgürlüklere müdahale edilmemeli. Anayasa ihlal edilmedikçe, yasalar ihlal edilmedikçe hiçbir kişiye müdahale edilmemeli. Eğer burası demokrasi ise, eğer hukuk devleti ise. Ama şu kadarını da söyleyeyim. Aynı gazetede Hikmet Çetinkaya Beyefendi ve Ceyda Karan hanımefendi kendi köşelerinde bu karikatürleri yayınlamış. Nasıl Cumhuriyet Gazetesi'nin yanında yer alıyor polis baskınını kınıyorsam bu iki yazarı da aynı şekilde kınıyorum. Doğru değildir yaptıkları. Provokasyondur. Kışkırtmadır.
Biz durmadan teröristin dini imanı olmaz. Terörist teröristtir. İster dinle kendini meşrulaştırmaya çalışsın, ister kendini etnik milliyetçilikle, ister Marksizmle, ister başka bir şeyle meşrulaştırmaya çalışsın. Terörist teröristtir derken, terörü lanetlerken birileri de değerlere, yüksek değerlere hakaret etmeyi teşvik etmemelidir. Hele hele kainatın efendisine karşı dil uzatırken bir defa değil bin defa herkes düşünmelidir. Ve diyorum ya, bırakınız peygamberleri, sıradan insanlara bile hakaret etme lüksünü hiçbir anayasa, hiçbir özgürlük vermez. Diğer taraftan Sayın Başbakan Davutoğlu Almanya'da bir toplantı yapıyor ve bizimkiler tebrik etmek lazım ki sansürü Almanya'ya da, akreditasyonu Almanya'ya da götürmeye çalışıyor. Oradaki Zaman Gazetesi muhabirini içeri almıyor. Neden sonra giriyor? Nasıl giriyor? Alman polisi devreye giriyor da ondan sonra alıyorlar. Bu ayıp bu iktidara yeter. Bu ayıp Sayın Davutoğlu'na yeter. Öyle atıp tutmayla bu işler olmaz. Fişleme diye diye iktidara geldiniz. Sansür diye diye iktidara geldiniz. 28 Şubat diye diye iktidara geldiniz. Darbe diye diye iktidara geldiniz. Yasaklar, yoksulluk diye diye iktidara geldiniz. Daniskasını yaptınız. 28 Şubatçılar sizin AKP'nin eline su dökemez. Tek parti dönemi sizin elinize su dökemez. Onların yapamadığını yaptınız. Din kitaplarının üzerine bile tekel koydunuz. Onu da kınıyoruz. Tabi burada bugün muhabiri Sayın Metin Arslan'a soruşturma açılıyor. Niye açılıyor? Çünkü Tahşiyeciler grubu ile 25 Aralık yolsuzluk soruşturmasına ismi geçen Yasin El-Kadı'yı aynı avukatın savunduğunu haberleştiriyor. Haberleştirmeyeceksin. Öveceksin. İktidar giderse istikrarsızlık olur. Bu iktidar giderse, AKP giderse gerisi tufan diyeceksin. Baskıda görsen, hatta bir hırsızlık, arsızlık da görsen bir hikmeti vardır diyeceksin. Ama dersin bunu ama bu demokrasi olmaz. Bu ahlak olmaz. Bu hukuk olmaz. Olsa olsa bu zihniyet Türkiye'yi Esad'ın Suriye'si yapar. Mübarek'in Mısır'ı yapar. Dolayısıyla onda Ayıplıyoruz, kınıyoruz. Diğer taraftan Tekirdağ'da yayın yapan yerel internet sitesi 3 milyonluk valilik konutunu ve hukuksuz polis tayinlerini eleştiriyor. Peşinden ne oluyor? Baskılar, cezalar arka arkaya geliyor. Hatta deve güreşine bile akreditasyon uygulanmaya başlanmış. Hayırlı olsun yeni Türkiye. Hani yeni Türkiye diyordu ya AKP. Herhalde AKP'nin yeni Türkiye'si bu. Eğer yeni Türkiye buysa bu millet o yeni kılıfı adı altında tek parti döneminin gerisine götüren Türkiye'yi istemiyor. Bu iktidarı da inşallah zamanı geldiğinde istemeyecek. Diğer taraftan Oda TV'de şahsımızla alakalı bir haber çıkmıştı. Ve ben de Oda TV'ye teşekkür etmiştim bu haberden dolayı. Demişti ki İdris Bal'ı ihbar ettiler, üniversitede kadroyu kaptılar. Evet, öyle bir dönemde yaşıyoruz ki İdris Bal'ın elini sıkmaya korkuyorlar. Kimler biliyor musunuz? Sokaktakiler değil. Milletvekilleri bile İdris Bal'ın elini sıkmaya korkuyorlar. İş adamları poz vermekten korkuyorlar. Niye? Öyle bir iktidar var ki milletin kulağını çekiyor, korkutuyor, ceza veriyor, ruhsatını iptal ediyor. İşte birileri de yaranmaya çalışıyor. Ağustos 2013'te kahvaltı yapmışız, hasbelkader bir araya gelmişiz. Yaptığımız belki yüzlerce toplantıdan bir tanesidir bu. Çünkü ben bir milletvekiliyim. Bana davet geldiğinde ben farklı insanlarla çay da içebilirim, yemek de yiyebilirim, onlara bir şeyler de anlatabilirim, onların sorularını da cevaplandırırım. Zira bu benim görevim. Milletin vekili, vekil asille kucaklaşmalı, asili dinlemeli. Öyle değil mi? Dolayısıyla ama burada ne oluyor? Tabii Ağustos 2013 peşinden 17 Aralık oluyor, 25 Aralık oluyor. Peşinden farklı gelişmeler oluyor, paralel yaftası çıkıyor. Ve bu ülkede paralele hakaret eden herkes bir paya kapıyor. Herkes bir şekilde nemalanıyor. Ha bazı göz açıklar da ha bir dakika ya bak bu İdris Bal da her ne kadar 17-25 Aralık sonrası olmasa bile öncesinde istifa etmişti. Bak ona da atıyorlar. Her önüne gelene hukuk demokrasi diyene paralel diyorlar. Acaba biz bir şeyler çıkartabilir miyiz düşüncesiyle ihbar etmişler. Ve Oda TV diyor ki o ihbar edenlerden iki tanesi diyor AKP'li Halil İbrahim Aşkın ve Zekeriya Işık İdris Bal ihbar etti. Çorum Hitit Üniversitesi'nde öğretim görevlisi oldu.
Bence Türkiye'de işlerin nasıl olduğunu gösteriyor bu. Bir tanesi ben daha önce girdim demiş ama o zaman rütbesini artırmışlardır, merak etmesin. Sağlam adam diye not düşmüşlerdir. Öteki de açıklasın. Yani ama bir realite var bu ülkede. O da şudur ki iktidarı şakşaklayanlar kazanıyor. İktidarı eleştirenlere hakaret edenler kazanıyor. Ama iktidara gözünün üzerinde kaşın var, hukuk var, adalet var, ahlak var diyenler bu ülkede arkadaşlar kaybediyor. Şimdi çıkmış diyor ki bu arkadaşlardan bir tanesi İsrail'e değil TC'ye ilettim. Ne zamandan beri iktidarı eleştirmek ayıp olmuş ki ben eleştirmemiştim de. Orada dikkatli olmak lazım. Demokrasi, hukuk demiştim. Erdoğan gidecek, gitmedi mi Erdoğan? Erdoğan başbakan mı şu anda? Yani Erdoğan gidecek demek ne zamandan beri suç oluyor? Ama onun ötesindekiler onların yalanıdır. Diyorum ya, bu ülkede şakşakçılığın dışında hangi pozisyonda durursanız durun yanlış yapıyorsunuz demektir. Çünkü iktidar şakşakçılar yetiştirdi. Medyada, akademik dünyada, iş dünyasında, her alanda sevmelisiniz bunları, övmelisiniz bunları. Ama adalet, hukuk diyorsanız siz vatan haini oluyorsunuz, paralel oluyorsunuz. Ama yine diyorum, gidecekler demek eğer ayıpsa, suçsa yine diyorum, gidecekler. Küfür devam eder, zulüm devam etmez. 12 Eylülcüler gittiği gibi, 27 Mayısçılar gittiği gibi, 28 Şubatçılar gittiği gibi bunlar da gidecek. Ve herkes yaptığının karşılığını görecek. Onun dışında ben bir soru önergesi verdim. Ve soru önergesinin içerisindeki maddelerden bir tanesi de kamu denetçisi Nihat Ömeroğlu ile ilgiliydi. Çok ağır ithamlar var. Öncelikle şunu soralım. Ben soru önergesi verdim. Hüküm vermedim ki. Bu böyledir demedim ki. Demokrasiyi bilmeyenlere hatırlatıyorum. Birazcık öğrensinler. Demokrasilerde sadece yargı denetimi yoktur. Demokrasilerde yargı denetimi vardır. Bir. Siyasal denetim vardır. Yani meclis denetimi, siyasetçi denetimi vardır. İki, bu da nasıl olur? Siyasetin müdahil olmasıyla, sorgulamasıyla, soru önergesi vermesiyle, tartışılmasıyla mecliste bu siyasal denetim gerçekleşir. Üç, kamuoyu denetimidir. Bunun içinde ya da bağımsız. Dört, medya denetimidir. Demokrasi bilmeyenlere hatırlatıyorum.
Demokrasi hem yargı denetimini içerir, hem siyasal denetimi içerir, hem medya denetimini, hem kamuoyu denetimini içerir. İnsanlar tartışabilir. Ama önemli olan burada insanların töhmet altında bırakılmasıdır. 2-2-4 denmiyor ki. İddialar var, ihbarlar var, mektuplar geliyor, insanlar geliyor. İnsanlar evlerinde, kıraathanelerde, üniversitelerde, kafelerde tartışıyor, konuşuyor. Çok ağır iddialar var. Eğer biz demokrasiysek, hukuk devletiysek bunların bir şekilde sorgulanması lazım. Meclisin tartışması, yargının tartışması, medyanın tartışması, kamuoyunun tartışması ve varsa bir ihmal, bu ihmalin üzerine gidilmesi gerekir. Bahsedilen bu. Ama kendisi cevabında benim sorduğum gibi mi demiyor, sormuyor. Yalancılıkla itham ediyor ve hakaret ediyor. Ben de aynı şekilde bana da hakaret ediyor. Genel Başkan Yardımcım Kani Kudu Bey'e de hakaret ediyor. Biz de yargı yoluna başvuracağız. Çünkü biz bu böyledir demedik. Soru sorduk sadece. Ama o yalancısınız diyor. İkincisi, ben her şeyi bilmiyorum. Bugüne kadar bu tip konularda bilen birisi değilim. Bize dediğim gibi insanlar geliyor, mektup gönderiyorlar ki bu işi de açıkça söyleyeyim, bu konunun detayını Genel Başkan Yardımcım Kani Kudu Bey biliyor. Kendisinin muhatabı odur. Ben Kani Kudu Bey'in verdiği net bilgiler, ona gelen bazı ihbarlar, ağır iddialardan dolayı itimat ettim. Ama dedim aman dikkat edin, bakın bunlar önemli şeyler. Bunları soru olarak, yani hüküm olarak değil, var soru olarak sorulabilir. Ama kimseyi töhmet altında bırakmayalım diye danışmanlarıma da herkese dikkatli davranmalarını söyledim ve kimseye de ben itham etmiyorum. Kimseye yalancı demiyorum, kimseye hırsız demiyorum, kimseye rüşvetçi demiyorum ama bu bağlamdaki, kimseye hukuksuz demiyorum, bu bağlamdaki ağır iddialar var diyorum. Bu iddiaları da bir şekilde kendisine gelen bilgiler çerçevesinde Sayın Kani Kudu Başkan Yardımcım, Teşkilat Başkanım bana bildirdi. Ben de bir partinin genel başkanı olarak bu kadar ısrarla gelen bilgileri soru olarak meclise sundum. Kimseye itham etmiyorum. Zira yargıda bir kural vardır. İspat edilene kadar herkes masumdur. Ama karşı taraftan bize açıkça yalan, iftira ya da yalancı şeklinde hakaretler geliyor. Bunların da tabii ki karşılığı olacaktır yargıda. Eğer bu ülkede hala bir yargı varsa diyorum. Eğer delikanlıysanız işte benim genel başkan yardımcım, teşkilat başkanım orada duruyor. Her platformda kendisi kendi bildiği ve kendisine gelen ihbar, iddiaları tartışmaya her platformda hazır. Ha ben tartışmam. Sayın Ömeroğlu'yla da başkalarıyla da tartışmam. Çünkü bunlar benim partime geldi. Birinci derecede Kani Bey bunları bana getirdi. Dolayısıyla kendisi her türlü iddia karşısında muhatap olmaya, tartışmaya hazır. Diğer taraftan bizim şahsımıza, partimize yönelik hakikaten çok yoğun bir yalnızlaştırma, baskı politikası devam ediyor. Bakın burada bir mektup geldi. Tokat'tan Tokat İl Başkanım gönderdi. Ziraat Bankası'na borçları var biliyorsunuz. Çiftçilerin, tarımla uğraşanların. Herkesin borcunu yeniden yapılandırıyorlar ama Demokratik Gelişim Partisi il başkanının, ilçe başkanlarının, üyelerinin, yönetim üyelerinin borçlarını yapılandırmıyorlar. Hemen icraya vermişler. Bu da ibret olsun. Yani nasıl bir ülkede yönetildiğimizi göstermesi bağlamında milletimize sunuyorum. Ve şahitler de Tokat İl Başkanı'dır. Sorabilirler. Yalanımız varsa, iftiramız varsa ortaya çıksın. Ve onun ötesinde bakınız, sanki bir insanın böyle gırtlağını sıkar gibi bu iktidar bizim dostlarımızı, iş adamlarını, arkadaşlarımızı yanımızdan uzaklaştırdı, uzaklaştırıyor. İl başkanlarımıza baskı yapıyor. Yanımızda görünmeye korkuyor insanlar. Bunların bu halini de hem halkımıza hem hakka havale ediyorum. Diğer taraftan da köşe başında, kapalı mekanlarda eleştirip de taşın altına elini değil sırça parmağını koyamayanları da yine vicdanlarına havale ediyorum. Böyle atıp tutmak kolay. Nasrettin Hoca'nın Timur'a gitmesi gibi arkanıza bir baktığınızda insanlar çil yavrusu gibi kaçmamalı. Cesur olmak lazım. Bugünler geçicidir. Eleştirenleri aynı zamanda cesur olmaya davet ediyorum. Birileri yapsın, biz alkışlayalım. Bu doğru bir yaklaşım değildir. Delikanlıca, dürüstçe bir yaklaşım değildir. Son olarak bakınız burada bugün gazetesi ne diyor? Baraka okulda zorunlu eğitim. Ya arkadaş 4 artı 4'ü hesap etmeden bu okullar düşünülmedi mi? O kadar para Aksaray'a akıtılmadan bunun hesabı yapılmadı mı? Sadece şu Ankara'ya gösteriş olsun diye 3-4 tane büyük giriş yapılıp medyadan duyduğumuza göre 300 milyon civarında para harcanmadan bunlar düşünülmedi mi? İşte burada bir illüzyon var. Burada şov mantığı var. Burada siz mutlusunuz. Çavuşesku'nun Romanya'sı gibi siz mutlusunuz diyen, dedirten bir anlayış var. İnsanlar gözlerini açmalı.
Buyurun.
Efendim, yolsuzluk soruşturması malum haftaya yapılması, daha doğrusu raporun genel kurulda oylanması bekleniyor. Bu anlamda AK Parti'den şöyle bir iddia kulislere yansıyor. İşte oylamada fire verilmemesi adına evet pusulalarının, daha doğrusu Yüce Divan'a gönderilmeme pusulalarını bir şekilde parti teşkilatına götürmeye de oylarını fotoğraflama gibi. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Etik bulur musunuz?
Bunu hiç yadırgamıyorum. Şu açıdan yadırgamıyorum. Yani bugüne kadar AKP'de ne zaman istişare oldu ki, ne zaman vicdanlarıyla, akıllarıyla milletvekilleri hareket edebildi ki bu defa hareket edebilsinler. İkincisi, AKP'deki vekil arkadaşların da böyle tavır almalarından, böyle bir eğer uygulama olacaksa böyle bir uygulamadan rahatsız olacaklarını zannetmiyorum. Zira hukuk adına, demokrasi adına, insan hakları adına, şeffaflık adına hassasiyeti olsaydı AKP'deki vekil arkadaşların bu duruşlarını ortaya koymaları gerekirdi şimdiye kadar. 17 Aralık'ta koymaları gerekirdi. 25 Aralık'ta koymaları gerekirdi. Medyaya baskıda koymaları gerekirdi. Yargıya baskıda koymaları gerekirdi. Polise baskıda koymaları gerekirdi. Dolayısıyla AKP'nin garanti altına almak için, bakanları Yüce Divan'a yollamamak için evet bir karar alacağını, illaki bu açık bir karar olmaz ama her türlü denetimi yapacağını, vekiller üzerinde her türlü kontrol mekanizmasını uygulayacağını düşünüyorum. Böyle bir uygulama olursa asla ve asla şaşmam. Ama bundan da rahatsız olup delikanlı gibi meydan okuyacak milletvekili olur mu? Zannederim olmaz. Çünkü yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır diyordu rahmetli Özal. AKP'lilerin yaptıkları yapacaklarının teminatıdır. AKP'lilerin hazmettikleri hazmedeceklerinin teminatıdır. Nelere hazmetmedi ki bu AKP? 17 Aralık'ı hazmetti, 25 Aralık'ı hazmetti, medya baskınlarını hazmetti, polise baskınları hazmetti. Allah-u Teala'nın tüm sıfatları sende vardır dedi birisi, onu bile hazmetti. Onu bile hazmetti AKP'liler. Dolayısıyla ben buradan da hiçbir şey çıkacağını zannetmiyorum. Çünkü soruyorum, siz aklınızla, vicdanınızla mı hareket ediyorsunuz? Emir ve komuta ile mi hareket ediyorsunuz? Siz yoksa kapıya ceketinizi, paltonuzu bıraktığınız, astığınız gibi aklınızı, vicdanınızı da orada bırakıp içeride emir ve talimatla hareket mi ediyorsunuz? Dolayısıyla ben Milletimizin gelişmeleri iyi takip etmesi gerektiğini düşünüyorum. Dün tek bir gazeteyi alma girişimi var diye Mesut Yılmaz Yüce Divan'a gönderildi. Bir sürü insan Yüce Divan'a gönderildi ama para sayma makinelerine rağmen, bir sürü para teslim edilirken görüntülere, delillere rağmen, konuşmalara rağmen, polis tutanaklarına rağmen, saatlara rağmen, hatta büyük arabalarla taşınan paralara rağmen insanlar Yüce Divan'a gönderilmiyor. Çünkü diyor ki biz gidersek Bilal oğlan da gelir diyor. Mesele o. Mesele o. Aksi takdirde iddia ediyorum. AKP temiz olsaydı 3 bakanı 4 bakanı değil 10 bakanı feda edip daha güçlü vatandaşın karşısına çıkar. Çürük elmaları temizledik aramızdan. Karşınızda pirupak bir şekilde duruyoruz derdi ve daha fazla oy almak için çaba sarf ederdi. Bunu demedi, diyemez. Çünkü yargının önüne çıkma cesaretleri yok. Çünkü temiz değiller. Onun için gönderemezler. Gönderirlerse onların ifşaatlar ortaya koyup, bilgiler ortaya koyup meselenin dağılmasından korkuyorlar. Aksi takdirde buzdağının görünen kısmını feda edip alt kısmını kapatmak isteyebilirlerdi. Ama korkuyorlar. Bir sıkıntı olur, biri bir şeyler söyleyebilir. İşin içinden çıkamayız. Zaten zar zor 17 Aralık'ı, 25 Aralık'ı kapatmaya çalışıyoruz. Aman yeni bir gaileyle uğraşmayalım diye düşünüyorlar. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.
Götürsene abi ya.